Gülayşe geliyor, çaktırma bir şey.
Barbar.
Güzelim.
Sen niye kalkıp çıktın yataktan?
Öyle bir hava alalım dedik ya.
Hı hı, hava alalım dedik.
Başka kötü haberler mi var şirketten? Ha? Kara?
Yok yani bir şey yok, kötü haber falan, sıkıntı yok.
Yani mülkü satar, çalışanların paralarını öderiz değil mi?
Aynen öyle güzelim. Aynen öyle. Hem Ali ile Mercan'ın düğünü var bugün. Boşuna canımızı sıkmayalım değil mi?
Tabii canım.
Aynen. Bu, bu arada Mercan ablam geldi, yukarıda hazırlanıyor. Bizimkiler de davulla zurnayla geliyorlarmış.
İyi tamam, ben yolda karşılayayım o zaman onları.
Komiserim,
Gülayşem
böyle giyinince pek yakışıklı olmuşsunuz. Kimse komadan çıkalı üç gün oldu demez yani.
diyorsun.
Hı.
Sen bir de beni damat olunca gör.
İnşallah Barbarcığım. İnşallah o günleri de göreceğiz. Amin. İnşallah.
Gülayşem.
<laughs>
Bak. O zaman sen de giyin de bu komiser de bir güzel görsün.
Ha, şimdi güzel değilim yani. Öyle mi?
Ya Gülayşem öyle demek istemedim. Sen her zaman güzelsin benim gözümde de.
Hı.
Sadece biraz kanlısın.
<gasps> Unuttum. Unuttum, ben gidiyorum, tamam. Hadi görüşürüz.
Yavaş yavaş.
Çok güzel olmuşsun be.
Madem öyle, davulla zurnayla al sen bu güzeli.
Gel ısın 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 ısın. Hop. Gel. Oh. Oh.
Şş, canım. Hayırdır? Çok mu seviyorsun sen bizim oğlanı? Gözünü alamıyor.
Zıpkın. Vallahi seni de takar şu sopayı ateşte pişiririm ha. Ben ona mı bakıyorum? Gülayşe ısınıyor mu diye ona bakıyorum.
Allah Allah. Kesin öyledir ya. Ben de çok safım. Ha bir de acayip acıktım ulan. Senin bu yalanını bile yiyorum. Canım. Hadi itiraf et. Büyüyünce evlenme hayali falan kuruyorsun değil mi?
Ne hayali kuruyorum söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Büyüyünce çok zengin olacağız, hiç üşümeyeceğiz. Aha bu hayali kuruyor.
Ha. Öyle çok aşık olduğunuz için evleneceğinizin falan hayalini hiç kurmuyor yani. Canım, benim ben.
Oh.
Ya tamam, o hayali de kuruyorum. Oldu mu? Büyüyünce çok zengin olacağız, hiç üşümeyeceğiz. Bir de çok aşık olacağız, kesin evleneceğiz. Oldu mu?
Duydu geliyor.
Hakikaten mi?
Büyüyünce ama.
Büyüyünce. Söz mü?
Söz. Davulla zurna da olsun ama.